Yapay zekaya sordum. Türk askerini, özellikle Türk komandosunu diğer milletlerin askerlerinden ayıran üstün özelliklerini maddeler halinde yaz. Yapay zekanın cevabı: Türk askerini ve özellikle Türk komandosunu diğer milletlerin askerlerinden ayıran üstün özellikleri şu şekilde sıralayabilirim. 1. Güçlü, disiplinli ve dayanıklı. Açıklama: Türk askerleri, askeri eğitim süreçlerinde çok sıkı bir disiplin anlayışıyla yetiştirilirler. Bu eğitimler, fiziksel dayanıklılık ve mental sağlamlık üzerinde yoğunlaşır. Eğitim süreci: Uzun ve zorlu eğitim kampları, fiziksel testler ve psikolojik sınavlar içerir. Dayanıklılık testleri, dağ tırmanışı, uzun mesafe koşuları ve ağır yük taşıma gibi fiziksel dayanıklılığı artıran aktiviteler yapılır. 2. Vatanseverlik ve bağlılık. Açıklama: Türk askerlerinin en belirgin özelliklerinden biri, vatanlarına olan bağlılıkları ve sevgileridir. Bu duygu, onları görevlerinde motive eden en güçlü unsurlardan biridir. Milli şuur, eğitim sürecinde tarih ve milli mücadele ruhu vurgulanır. Manevi güç, vatan savunması bilinci, askerlerin moral ve motivasyonunu sürekli yüksek tutar. 3. Gelişmiş dağ ve arazi koşulları eğitimi. Açıklama: Türk komandoları, özellikle zorlu dağlık arazilerde ve ekstrem hava koşullarında operasyon yapabilecek şekilde eğitim alırlar. Özel dağcılık eğitimleri, kaya tırmanışı, buz tırmanışı ve yüksek irtifa operasyonları gibi eğitimler. Arazi bilgisi, zorlu arazi koşullarında hayatta kalma ve hareket etme becerileri geliştirilir. 4. Yakın dövüş teknikleri. Açıklama: Türk komandoları, yakın dövüş ve el yüze mücadelede üst düzey yetkinliklere sahiptir. Özel dövüş sanatları, Krav Maga, Muay Thai ve Jiu-Jitsu gibi çeşitli dövüş sanatlarında eğitim alırlar. Silahsız mücadele. Silahsız bir şekilde düşmanla etkili mücadele etme teknikleri öğretilir. 5. Hızlı ve esnek hareket kabiliyeti. Açıklama: Türk komandoları, operasyon sırasında hızlı karar alabilme ve değişen koşullara esnek bir şekilde uyum sağlayabilme yetenekleriyle öne çıkar. Hızlı karar alma. Çeşitli senaryolar ve simülasyonlarla hızlı düşünme ve hareket etme becerileri geliştirilir. Çeviklik ve hız, fiziksel eğitimler, hızlı hareket etme ve çevik olma üzerine yoğunlaşır.
6. Gerilla savaşı eğitimi. Açıklama: Türk askerleri, düzensiz savaş koşullarında etkili olabilmek için gerilla savaşı taktikleri konusunda özel eğitim alırlar. Asimetrik savaş, küçük birliklerle büyük kuvvetlere karşı savaşma teknikleri öğretilir. Hinterland operasyonları, düşman hatlarının gerisinde operasyon yapma becerileri geliştirilir. 7. Yüksek moral ve psikolojik dayanıklılık. Açıklama: Türk askerleri zor koşullarda bile moralini yüksek tutabilen ve psikolojik olarak dayanıklı bireyler olarak yetiştirilir. Psikolojik eğitim, stres yönetimi, baskı altında karar verme ve kriz durumlarıyla başa çıkma eğitimleri verilir. Moral destek, ekip içi dayanışma ve moral destek mekanizmaları oluşturulur. 8. Geniş operasyon tecrübesi. Açıklama: Türk komandoları yurt içi ve yurt dışında çeşitli operasyonlarda görev alarak geniş bir tecrübe kazanırlar. Farklı coğrafyalarda operasyon, Balkanlar, Orta Doğu ve Afrika gibi çeşitli coğrafyalarda operasyon tecrübesi. Çok uluslu görevler, NATO ve Birleşmiş Milletler gibi uluslararası görevlerde bulunma. 9. Teknoloji kullanımı ve uyumu. Açıklama: Modern teknolojilere uyum sağlama ve bu teknolojileri etkin bir şekilde kullanma yeteneklerine sahiptirler. Gelişmiş silah sistemleri, yeni nesil silahlar ve ekipmanlarla eğitim. İletişim ve izleme teknolojileri, gelişmiş iletişim ve izleme sistemleri kullanımı. 10. Ekip çalışması ve birlik ruhu. Açıklama: Türk askerleri, takım çalışmasına ve birlik ruhuna büyük önem verirler. Birlikte çalışma eğitimleri, ekip çalışmasını teşvik eden ve işbirliğini artıran aktiviteler. Ortak hedef bilinci, ortak bir hedef için birlikte çalışmanın önemi vurgulanır. Bu özellikler Türk askerlerini ve özellikle Türk komandolarını diğer milletlerin askerlerinden farklı ve üstün kılan unsurlardır. Rabbim Türk askerini korusun, her daim muzaffer eylesin. Bu tarz videoların devamı için beğenerek paylaşınız.